Oynayacağım. Yani ilk defa oynamayacağım. Kuzenimle oynamıştım. Şimdi yeni bir hesap açtım. Sizinle birlikte oynamak için. Bir kilo kaldırıyoruz. Kaç para veriyor? on para veriyor. Buradan upgrade deyip power'ımızı yani kasımızı arttırıyoruz. Daha hızlı kaldırabiliyoruz. Böyle kastıkça en iyi olsa olmaya çalışacağız. Burada itemleri de göstereyim. Hepsi sıfır. X X en iyisi. Onları onları çıkarmaya çalışacağız. Bayağı bir kasmaya çalışacağız. Bunları bölüm bölüm yapmaya çalışacağım. kırk ve level atladık. iki level olduk. Buradan gidip power'ımızı arttıralım. Sonra e, biraz daha kastıktan sonra on tane bir kiloluk ağırlıktan kaldıracağız ve yeni bir ağırlığa geçeceğiz. Buradan yüz elmasım var. Ben ilk önce gidip şuradan bir üst açacağım on beş tane. Ne geldi? Kötü geldi. İyi olması için B'den iyi olması lazım. Bir de B olması lazım. Şimdi bana ne gelmiş? B, C gelmiş. Buradan bunları şey de yapabiliyoruz. Ee, kombin yapabiliyoruz. Şimdi benim üstüm C. Böyle daha hızlı kaldırabiliyoruz. Birazdan saç açacağım. Şimdi bir tane de saç açalım. Bir tane, sadece bir tane. Yine aynısı geldi. En kötüsü geldi. Kafamdaki geldi. Kötü geldi yani. Bu üstler sayesinde e, her şeyimizi daha iyi yapabiliyoruz. Mesela şu an daha hızlı kaldırabiliyorum. Şimdi on tane kaldırmaya çalışacağım. Bakalım. Altta saniye var. O saniyede on tane kaldırabilirseniz kaldırıyorsunuz. Ama kaldıramayınca yeniliyorsunuz. Mesela ben kaldırdım. Buradan para verdi gördüğünüz gibi. Bunlarla işte şey yapıyoruz. Kendimizi güçlendiriyoruz. Ben güçlendirdim mesela şimdi. Az önce yedi seviye olduk. Şimdi yeni dumbbell geldi. Az önce. Böyle küçük bir şey. üç kilo galiba. Evet, üç kilo. Şuradan elmaslarımızı alak. Yine bir tane daha saç açacağım. Yine E geldi ya. Böyle bir şans olamaz. Neyse. Ben burada en fazla elmas biriktirip açıyorum. Çok iyi oluyor öyle. Şimdi gel power'ımızı arttıralım. Bir de stamina arttıralım.
İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde yarın gelecek ya da bugün atarım. Yorumlara da e, başka ne oyun çekeyim onları yazarsınız. dokuz seviye olduk şu an. Power'ımızı arttırak. Şuradan şunu da arttıralım. Bu da çok işe yarıyor. Tamam. Şimdi on tane de bundan kaldıracağım. Kolay bunlar. Hemen kaldıralım. Burada şu an şimdi e, çok güzel kasmaya çalışacağım. İyi kasmaya çalışacağım. Şimdi bayağı para verdi. Şimdi bunlarla kasacağız. Yani kasacağız diyorum. E, şeyimizi arttıracağız. Ana param bitti. Çok para istiyor galiba. Evet, çok para istiyor. Power artık bayağı para istiyor. Bir tane daha saç açacağım. Şimdi gelirsin hadi ya. Ya arkadaş hadi daha gel de. Yeni damlamıza geçelim. Bu kaç kiloymuş? Bu da beş kiloymuş. bin dört yüz kırk T L para veriyormuş. İyi. Benim kuzenim şu an çok iyi. Yani ben de e, bayağı bir üç hafta önce falan oynuyordum onunla. E, ben de tabii video çekmek için hesabımı sıfır yaptım. Kuzenimle video falan da atabilirim bu oyundan. Reklam galiba. Oyun dondu. Ah, oyun dondu ya. Ya ne oluyor ya? Öf öf. Vay, kafayı yedi arkadaş ya. Telefon kafayı yiyor tabi. Samsung J yedi Prime'de oynayınca böyle oluyor tabi. Birazcık kasalım. Ben biraz kasıp yok ya da ya. Video çekelim, daha beş dakika oldu. Kas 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 kas. Senin de on tane kaldıralım hemen. Yavaş kaldırıyor çünkü daha şu an çok iyi değiliz. on tane kaldırıp üç A para verdi. Ama hızlı gidiyor para işte. bin para istiyor bak. Çok fazla para istiyor. Yeni dumbbell on kilo kaldırıyoruz. on kilo iyi. altı oldu. İyi. on iki seviye olmuşuz. Yine bu sefer biraz semin kasacağım. Bakalım ne işe yarıyor onu bilmiyoruz çünkü. Şundan kasak, şundan kasak.
Hadi. Hızlı kasak. Yap yap bitmiyor. Bitti. Ne işe yaradı acaba? Bilmiyorum. Aha, on üç seviye olduk. Hadi ya açayım çıksın da. Aa, dokuz elmas. Ya hayır ya. dokuz elmas olduk. Saçma. Ya. Kas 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 kas. Zor kaldırıyor bir de. Bundan da on tane kaldıralım. Hoppa. Tabi kolay şu an bunlar. Bir de bunlardan yüz tane falan kaldırıyoruz biz. otuz tane, elli, yüz. Öyle kaldırıyoruz. Güzel para verdi bak. Power'ımızı arttıralım iyice. Bak yaptık, kaldırdık. Kaslarımız da gözüküyor. Birazcık. Şu on dört seviye olduk. Olacağız. Aha. İşte bu. Ulti açtı. <laughs> Ulti açtı. Uhu. Hızlı. İşte bu. Şimdi inşallah gelsin bir tane daha. Ya yiyeceğim. Hakikaten kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım ya. Stil, stil değişti. Bir tane billi billi açmayacağım ya. Çok kötü geliyor. Yüzlü açacağım. Yüzlü biriktireceğim. Upgrade yapalım şöyle. Hop, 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 hızlıca. Para bitti hemen çık. Bu ne? Bakalım yeni dumbbell gelmiş az önce. Evet, on beş kilo kaldırıyoruz. Şimdi bundan da on tane kaldıralım. Gittikçe daha zor oluyor oyun bu arada. Başkaları, başkalarıyla da bilek güreşi yapacağım şimdi. Aha, otuz üç para verdi, iyi. Şimdi başkalarıyla bilek güreşi yapacağım. Yendim. Şimdi bir daha yapıyorum. Yine yendim. Buradan da para kazanıyoruz. Juplus. Tabi buna bana göre kolay mı? Değil. Kuzenimle oynarken kolay da şu an değil. Çünkü oyuna yeni başladık. Şimdi bayağı bir upgrade yapmam gerekiyor. Oo, bas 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 bas. Para iki saniyede bitiyor ya. Bitti para. Bu kadar. Otaku. Japonlarla yapıyoruz. Yendim.
yüz seksen kilo adam. Hı. Hayır, üç kat dedim. Ben reklamı izleyip geliyorum. Geldim. Buradan açalım. Elmas verdi. İyi. Şimdi altın açacağız. Şuradan. Şunu da şey yapalım, yeni geldi. Hoppala. Şimdi bayağı bir altın kasacağız. Birazdan. Bakalım. Hadi gel artık. Bak. Gelmedi. Hayır. Ha, geldi. Bas. Bas şimdi bir sürü para gelecek. Bir sürü bir sürü. Gördüğünüz gibi paraya bakın. O alttaki o para yeri bitene kadar bir sürü paramız oldu. O şimdi bitince bizim paramız da bitecek. Yani kaldırma kuvvetimiz bitecek. Bitti. Evet. altı yüz on dört para biriktirmişiz. Bak şimdi nasıl hızlı bitecek. Bak şimdi ne kadar hızlı bitiyor. Sadece power'a basacağım ben şu anda. Power çünkü çok işe yarıyor bir şey. Bunlarla zaten adamları yeniyoruz. Bakın bitti. Şimdi Otaku'yu yendik. Bu zor adam. Baksanıza zor yeniyorum. Otaku daha kolaydı. Yendik. Bunu da yendik. Şuradan on elmas da alalım. Ya otuz elmas oldu. üç tane açacağım şimdi. Bundan E geldi. Bundan D geldi. Kötü geldi. E geldi. Anlamıyorum ya. Ne istiyorsunuz? E, E ne istiyorum ben ne? Allah'ım ya. Bir doğru düzgün açamadım ya. Çok kötü geldi ya. Şunu on tane şundan kaldıralım. Elmas kaldırmak lazım. Ay elmas şey yapmam lazım. Elmas biriktirmem lazım. Şimdi otuz tane kaldıracağım en kötüsünden. Elmas versin çünkü, değil mi? Aa, hayır, bu otuzlu buna girdim. Belki yapamayabilirim şu anda. Çünkü çok az kasım var. on bir dakika olmuş. Bir on beş dakika yapıp bitiririm. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar gibi daha çok videosunu gel videoyu gel konuşmayı unutuyoruz burada. <laughs> Bun, bunlar gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, oldu. Allah'ım ya. Ulti açtı. Yaptık. otuz elmas verdi. Böyle böyle daha fazla elmas veriyor mesela. Şimdi dumbbell değiştirip en kötü dumbbell alıp bunları kuzenim öğretti bana. Böyle böyle şey yapıyoruz. Elmas kazanıyoruz. Şimdi birazdan onlu açacağım. on birli açacağım.
Bunu yapacağım. Bir de bir tane daha yapacağım. Tam tamına ne oluyor? Unuttum. <laughs> Şey şu saçlardan on bir tane açmış oluyoruz. Birazcık daha şunlardan basalım. Tamam. Şimdi buradan açacağım. Ama kaç olacak? doksan olacak. on elmas eksik oluyor. Arkadaş ya. Diğerinden açarız. Diğerinden yaparız. Ee, tabii bu telefonla Roblox yüklenmiyor. Keşke yüklense. Ben de videoları annem telefonuna çekip kendime yollayıp öyle yapacağım. En fazla öyle yapabiliyorum çünkü. Şimdi bundan otuz tane kaldıracağım. on beş dakika olmak üzere. Kutu açtıktan sonra zaten bitiririm. Bugünlük yeter çünkü. Hafızası yetmiyor sonra. on beş dakika yaptık. E hadi. Daha var, on sekiz saniye vardı. Yaptık. Şimdi inşallah güzel bir şey güzel bir şey gelir. Bismillah. Ben bakmıyorum. Ne geldi? Ya bu ne ya? B gelmiş. En iyi B gelmiş. Bu ne kadar cenabetiyim. Ne kadar kötü geldi. Tak şunu. Yap şundan. C de kafa oldu. Bak şu an niye kasıyoruz mesela. Bak şu an hızlı kasıyor mesela. Mesela. Aa, keşke bu bölümü bunu yapmasaydım. Hoppala. Şimdi on yedi level olup kapatacağım. Şuradan dumbbell değiştirelim. kırk beş kilo kaldırıyorum. Evet. Şu on sekiz seviye yapalım. Daha on beş, on beşte kapatacağım zaten. on sekiz yapalım şunu. Çok az kaldı. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.